Merhaba arkadaşlar, bugün The Boys'un üçüncü sezonunun altıncı bölümü hakkında konuşacağız. Aslında her bölüme özel video çekmeyi düşünmüyordum. Seri tamamlandığı zaman, sezon tamamlandığı zaman bir video çekmeyi düşünüyordum. Ama özellikle üçüncü sezonun başından itibaren en çok beklediğim olay gerçekleşince bunun, <laughs> bu özellikle bu bölümün bir videosunu çekmek istedim spoilerlı olarak. Birkaç noktadan bahsedeceğim bölümde özellikle ilgimi çeken. İlk, Homelander'ın bir nevi böyle Gollum-vari bir ikinci kişiliğinin ortaya çıkmış olması, aynada onunla sohbet ediyor olması gerçekten benim ilgimi çeken noktalardan biri oldu. İlk defa Homelander'ın motivasyonlarını bu kadar e, direkt hani e, kör göze parmak şeklinde e, bize göstermiş oldular. Hani önceden de bunu hissediyorduk zaten aslında saf bir kötü olmadığını, aslında bütün bu e, yaptıklarının, davranışlarının böyle bir deney tüpünde e, büyümüş olmasından, aile sevgisi görmemesinden, bir annesinin babasının olmamasından, şefkat eksikliğinden olduğunu zaten bize hissettiriyordu hikaye ama burada bayağı böyle o yalnızlıktan kendine Gollum gibi ikinci bir karakter yaratmış ve aslında bu kötülüklere de genel olarak bu ikinci karakteri sebep oluyor. Baktığımız zaman aslında Homelander bayağı böyle saf ve hala sevilmek isteyen, sevgi görmek isteyen bir karakter. Ama içindeki o bu dünyaya karşı oluşturduğu belki bir kabuk şeklindeki ikinci karakteri tamamıyla öfkeli, sinirli ve kendini tanrı kompleksine sahip bir karakter olmasına sebep olan bir ikinci kişiliği var ve bununla aynada sohbet ettiğini görüyoruz bu bölümde. Bu benim gerçekten hoşuma giden kısımlardan biri oldu. Hani bu olayın altını iyice doldurup hani herkese bakın işte aslında Homelander'ın en büyük sıkıntısı saf bir kötü olmaması, tamamıyla psikolojik sıkıntıları olan bir karakter olması. Aslında bu hikaye boyunca gördüğümüz süper kahramanların yüzde yetmişinin sekseninin bu şekilde sıkıntıları var ve hikaye bunun üzerine odaklanıyor ve bence bu da The Boys'u gerçekçi yapan iş, o noktalardan biri. Hikayenin gerçekten ilgi çekici olmasını sağlayan kısım bence bu. Sezonun başından itibaren en çok beklediğim kısım benim bu geçici V sayesinde William Butcher'ın kazandığı süper güçlerle Homelander'la bir yumruk yumruğa savaş yapmasıydı. Burada Soldier Boys'un da işin içine katılmasıyla zaten Homelander'a denk olabilecek bir rakip varken elimizde ikiye çıkmış oldu bu. Daha sonradan Hughie'nin de bu geçici V'yi kullanması ve onun da süper güçler kazanması. Tabii onun da motivasyonu biraz sürekli Starlight'ın yani kız arkadaşının gölgesinde kalması oluyor hikaye boyunca. Sürekli kendine ezik hissetmesinden dolayı onda da böyle bir kompleks oluştu ve o da geçici V almaya karar verdi. Geçici V kullanmaya karar verdi. Ve bu üç karakterin bölümün finalinde yani Soldier Boys'un, William Butcher'ın ve Hughie'nin beraber Homelander'la savaştığını görüyoruz ki gerçekten keyifli bir sahne olmuş. Bu üçüncü sezon içerisinde şu ana kadar en çok keyif aldığım kısım orasıydı. Hem aksiyon dozuyla hem yaşananların heyecanıyla, hareketiyle gerçekten keyifli bir sahneydi. Ve neredeyse üçü birlikte Homelander'ın işini bitiriyordu. Ama son anda Homelander kurtulmayı ve kaçmayı başardı. Ve burada da yedinci bölümde ben Homelander'ı çok sinirli bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Çok öfkeli bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü en son e, direkt bölümün finalinde Starlight'ın da Direkt Homelander'ı suçlar bir şekilde canlı yayın yapması Instagram'dan, bu ölümlerin sebebi Homelander ve Soldier Boy'dur, işte Vought sizi kandırıyor diye açıklama yapması bence yedinci bölümü gerçekten e, iple bekleyeceğimiz bir düzeye çıkarttı ve çok e, sert bir bölüm olacağını düşünüyorum yedinci bölümün ve daha sonra da sekizinci bölümle muhtemelen final yapmış olacağız bu sezon için. Epik bir final olacağını ümit ediyorum. Ben bu dövüşü belki son e, bölüme saklarlar diye düşünüyordum ama altıncı bölümde bunu gördüğümüze göre bence finalde de bu şekilde bir savaş tekrar göreceğiz. En azından Soldier Boy'un olduğu, yine işte William Butcher'ın olduğu ve Homelander'ın olduğu. Ve yine merak edilen noktalardan biri de Maeve karakteri. Acaba nerede, öldü mü, yaşıyor mu? Belki final bölümünde Homelander'a karşı hepsinin bir araya geldiğini tekrardan görebiliriz Starlight'la beraber. Hani böyle bir e, savaş sahnesi de e, kafamda canlanıyor. Yine e, bölümde benim ilgimi çeken noktalardan biri de Black Noir'ın e, böyle izleme çipini çıkartıp bir yere gitmesiydi. Acaba Soldier Boy'dan mı kaçtı yoksa Soldier Boy'a sadakatinden dolayı mı bunu yaptı? E, o kısmı da merak ediyorum. Güzel bir soru işareti ve bence Black Noir Soldier Boy'dan kaçmıyor da ona gidip yine sadakatini bildirecek gibi hissettim ben. Hani çünkü yani karakter olarak da böyle hiç konuşmayan, sessiz ve aslında herhangi bir noktaya odaklandığı zaman sürekli onu yapan bir karaktere benziyor. Şu an biraz Vought'un de her dediğini yapan bir karakter gibi gösteriliyor aslında. Yani direkt Vought'un hani bir robotuymuş gibi e, davranıyor biraz. Hani konuşmuyor, direkt söyleneni yapıyor şeklinde. Ama bence e, bu kaçma durumu e, Soldier Boy'dan kaçmak için değil de bence onun yanına geçmek, onun tarafına geçmek için olduğunu düşünüyorum. Finalde Homelander'ın tamamen yalnız kalacağını ve belki çok birleşmiş bir grupla, ekiple karşılaşacağını düşünüyorum. Tabii bunlar, bu birleşen ekipte saf iyilerden oluşmuyor. Hepsi aslında çıkarları için bir araya geliyor. Zaten Soldier Boy da Homelander'dan çok farklı olan bir karakter değil. Onun da birçok sivil zayiatına sebep olduğunu, kendini önemsediğini, işte zaten Mother's Milk'ten de biliyoruz hani kötü işler yaptığını. Mother's Milk'in geçmişinden ailesine verdiği zararları Soldier Boy'un. Hani bu açıdan bakarsak zaten burada hiçbir karakteri iyi ya da kötü tam olarak diyemeyiz. Tamamen gri karakterlerin savaşını izliyoruz. Kim daha kötü, kim daha iyi, hani çok az aralarda fark oynuyor. Ben altıncı bölümden özellikle bayağı keyif aldım. Bence üçüncü sezonda gayet iyi bir şekilde gidiyor. Final bölümü geldikten sonra da yine bir video çekmeyi düşünüyorum. Siz şu ana kadar The Boys'un üçüncü sezonunu nasıl buldunuz? Hoşunuza gidiyor mu? Genel olarak yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aynı zamanda bu altıncı bölümün finalinde gördüğümüz bu savaş sahnesi hakkında da, bu dövüş sahnesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.